Selamlar gençler. Bugün kimyasal tepkimelerde enerji konusunun hızlı bir tekrarını yapacağız. Öncelikle şuradan boşluk doldurmalardan başlayalım. Sistem ve ortamı içinde barındıran yere ne diyorduk? Nasıl anımsıyorduk? Matematikteki en büyük kümelerden biriydi. Evren. Sistemden etkilenen kısma ne denir? Ortam. Peki kimyasal olayların gerçekleştiği kısmı ise ne diyorduk biz? Sistem. Ve burada kutucuklarımıza baktığımızda merkezde bir sistem, onu kapsayan küme ortam ve bunların bütününü kapsayansa evren idi. Ve neydi? Enerji ve madde alışverişleri, enerji ve madde alışverişleri sistem ve ortam arasında gerçekleşirdi. Mesela bir odada sobayı yaktığımızda kömürün yanması, yani sobanın içindeki olay, sistemi. Soba yandığında, kömür yandığında ne yapıyor? Bulunduğu odayı ısıtıyor. Yani enerji alışverişini ortamla gerçekleştiriyor. Bulunduğu oda ortam oluyordu. Ev, bina veya düşünebildiğimiz en büyük arazide evreni niteliyordu. Ve geldik alt tarafa. Madde ve enerji alışverişine izin veren sistem. Yani şunu diyor. Hem madde hem de enerji alışverişi bakımından müsait olan sisteme ne diyoruz biz? Açık sistem. Madde alışverişine izin vermeyip enerji alışverişine izin veren sistem kapalı sistem. Madde alışverişine izin vermeyip enerji alışverişi de ihmal edilebilir olan sistem ise izole sistem olarak nitelendiriliyordu. Burada baktığımızda aşağıda görsellerimiz var. Termosumuz, bir bardak çayımız ve ağzı kapalı bir şişe suyumuz. Öncelikle şunu hayal edelim. Bir şişe su aldınız, içiyordunuz, o an bir işiniz çıktı, çıktınız, gittiniz. 2 saat sonra döndüğünüzde bir içine hani kapağını kapatmayı unutmuşsanız içine bakar mısınız ya bir şey girmiş mi çıkmış mı diye? Elbette bakarsınız. Veya ağzı açık bir şekilde güneşin önüne koysan ılır, buzdolabına koysan donar mı o şişe? Donar. Bu bize neyi gösteriyor?
Açık sistemlerde hem madde alışverişi giriş çıkışı mümkün, hem de enerji alışverişi mümkün. Peki o şişenin ağzını kapatmış olsan, kapatarak çıkmış olsan, geldiğinde dönüp bakar mıydın içine? Acaba içine bir şey girmiş mi çıkmış mı diye? Hayır. Nitekim yine güneşin önünde bıraksan o su ılırdı veya dolapta bırakmış olsan o su donardı. Yani kapalı sistemde madde giriş çıkışı yok. Ancak enerji alışverişi hala mümkün. Bu üç görsele baktığımızda çay bardağı açık sistemi, ağzı kapalı su şişesi kapalı sistemi ve termos da bize izole sistemi ifade ediyor. Burada izole sistemle ilgili önemli bir nokta, üst tarafa geri dönecek olursak, madde alışverişine izin vermeyip enerji alışverişi ihmal edilebilir olan sistem. Yani hiç enerji alışverişi yok değil ama ihmal edilecek düzeyde olan sistem. Mesela termosa yaz günü soğuk içecek koyarsın. Ne olur? 2 saat, 3 saat onun soğuk kalmasını sağlar. Veya sıcak bir içecek koyduğunda da atıyorum 2 saat, 3 saat onun sıcak kalmasını sağlar. Neden? Çünkü dışarıyla enerji alışverişini kesen ara aparatları vardır ve bu sayede de termos izole sistem olarak geçer. Peki şunu sorgulamanızı istiyorum kafanızda. İnsan vücudu açık sistem miydi? Kapalı sistem miydi? İzole sistem miydi? Şimdi insan vücudunu düşündüğümüzde yemek yiyip içebiliyorsak, aynı zamanda nefes alıp verebiliyorsak nedir? Hem madde giriş çıkışı var ve aynı zamanda kışın üşüme, ne bileyim yazın terleme gerçekleştiriyorsak hem madde giriş çıkışına hem enerji alışverişine açık bir sistemimiz olduğu için insan bedenini açık sistem olarak nitelendiriyoruz. Sıcaklığın sabit olduğu ortam izotermik ortamdı. Hacmin sabit olduğu ortam izokorik ortamdı ki koniden aklımıza gelecekti. Koni hacimsel bir şekilde. Ve basıncın sabit olduğu ortama da izobarik diyorduk. Şimdi bölümü atlayalım. Bir dahaki sayfamıza geçtiğimizde burada önemli bir kısım üst tarafta bizi ilgilendirmiyor ama iş yapabilme yeteneği, ilkokuldan da yeni öğrendiğimiz enerji, sistem ile ortam arasındaki sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjiye ise ne diyorduk bakın. Sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerji. Şimdi küçük yeğen olur, küçük bir kardeş olur, baktınız çok soğuk havada üşümüş, girdi evinize. Ne yapıyorsun? Ya gel üşümüşsün, gel seni ısıtayım diyorsun. Isı.
Sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjidir. Bu bölüm toplam enerji bizi ilgilendirmiyor. Ve alttaki şeye geçiyoruz, kutucuğa geçiyoruz. Gerçekleşirken dışarıya ısı veren olaylar. Egzotermik ve gerçekleşirken dışarıdan ısı alan olaylar da endotermik olarak nitelendiriliyor çoğu kitapta. Nitekim %100 de doğru bir söylem olmadığını belirtmiştik bunun. Neden doğru bir söylem değil? Çünkü bütün tepkimeler gerçekleşirken bir başlangıç enerjisine ihtiyaç duyar. Egzotermik bizim için temelde aldığı ısıdan daha fazlasını dışarıya veren, endotermik tepkimeler ise aldığı ısıdan daha azını dışarıya veren tepkimeler olarak niteleniyordu. Ve grafiğe baktığımızda, endotermik tepkime grafiğine baktığımızda ısı ne tarafta? Girenlerde. Yani bakın sol taraf girenler, tepkime okunun sol tarafı girenler, sağ tarafı yani Z'nin bulunduğu kısımsa ürünlerdir. Eğer ısı girenler tarafındaysa bu tepkime ısı alarak ya da aldığından daha, verdiğinden daha fazlasını alarak gerçekleşmiş. Yani endotermik bir tepkime demektir. Ve şöyle düşünüyorduk, bir tepkime ısı alarak gerçekleşiyorsa içindeki toplam enerji artıyordur. Yani değişimimiz, entalpi değişimimiz pozitiftir. Pozitiftir. Ve grafikte yerleştirdiğimizde X artı Y başlangıç, Z'yi de ürün olarak görüyoruz. Şu başlangıç enerjisine A, ürünün son enerjisine B dersek, aradaki değişim bize delta H'ı vermekteydi. Dikkat edelim. Delta H da buradan son durum eksi ilk durumdan B eksi A büyüktür 0 çıkıyor. Yani enerji değişimin pozitif. Nerede? Endotermik tepkimelerde. Şimdi peki endotermik tepkimeler gerçekleşirken ortam sıcaklığı nasıl değişirdi? Endotermik tepkimeler gerçekleşirken mesela örnekler verelim. Katının erimesi, suyun buharlaşması, naftalinin süblimleşmesi, iyonlaşma enerjisi ve bağ kırılması olarak nitelendirmişiz kimi örneklerimizi. Şu yazın denize havuza girdiğinizde çok sıcak günlerde bile denizden veya havuzdan çıktığımızda bir üşüme hissederiz. Veyahut duşa girdin çıktın, sıcak suyla bile duş alsan çıktığında bir üşüme hissedersin. Bunun sebebi neydi? Bunun sebebi şuydu. Vücudunda birikmiş su damlacıkları buharlaşırken senin bedeninden ısı alır. Buharlaşırken senin bedeninden ısı alır ve senin biraz üşümene neden olurdu. Yani endotermik tepkimeler gerçekleşirken ortamdan ısı aldığı için ortamın sıcaklığını ne yapar?
Azaltır. Azaltır. Ve şunu unutmayacağız. Bir olayın kendisi endotermik ise olayın tersi egzotermiktir. Yani burada vermişiz katının erimesi endotermik bir olaysa suyun donması egzotermik bir olaydır. Yani işin tersine dönüşü, suyun katılaşması egzotermik bir olaydır. Burada en önemli noktalarımızdan biri, tekrar grafiğe dönecek olursak, grafiğimize dönecek olursak, burası kritik. Enerji bakımından kararlılık X artı Y'ye mi ait, Z'ye mi aitti? Buradaki en önemli kriterimiz neydi? Maddenin evrende iki hareketi vardı. Şimdi biz bir binanın en tepesine çıkıp bir cam bardağı bıraktığımızda bardak ne tarafa doğru hareket ediyordu? Aşağı doğru. Neden aşağı doğru iniyordu? Evet, bir yer çekimi var. Ancak maddenin doğasında olan sahip olduğu potansiyel enerjiyi her zaman daha aşağıya çekme, minimize etme, minimum enerjiye sahip olma amacıyla aşağı doğru inerdi. Yani maddenin evrendeki iki hareketinden biri sahip olduğu enerjiyi azaltmaya çalışmak. Bu noktada da X artı Y enerji bakımından daha düşük olduğu için toplam enerji bakımından daha kararlı idi. Hangi açıdan? Enerji bakımından. O zaman kimyada düşük enerjililik daha kararlı hal oluyor. Bunu hemen üstündeki şeye, tepkimeye bakarak görebiliriz. X artı Y'ye ancak ısı eklediğimde enerjisi Z'ye ulaşıyorsa enerji bakımından X artı Y daha düşük enerjiye sahip, yani daha kararlı. Şimdi bir de egzotermik tepkimeyi inceleyelim bu noktada. Egzotermik tepkime de şuydu. Gerçekleşirken aldığı ısıdan daha fazlasını dışarıya veren tepkimeler. Ve baktığımızda A artı B, C'ye dönerken başlangıca A, son duruma B dersek, aradaki fark delta H'ı verecek, tepkime entalpisini. Son durum eksi ilk durum B eksi A dediğimde küçüktür 0 çıkıyor. Bunu tepkimenin bütününde de bu şekilde görebiliyoruz. Ve şu, eğer bize delta H'ın küçüktür 0 olduğu verilmişse ısı nerededir? Tepkime okunun sağ tarafındadır. Yani dışarıya verilmiştir. Ve eğer bir tepkime dışarıya ısı vererek gerçekleştiriliyorsa ve gerçekleşiyorsa bu neydi? Ortamın sıcaklığında Bir artış yaratır idi. Mesela suyun donması, gazın yoğuşması, kırağılaşma, elektron alma ünlem, bağ oluşumu ve tüm yanma olayları demiştik. Bu noktada suyun donması, gazın yoğuşması, kırağılaşma, elektron alma. Mesela kış günü gelir, çok üşürüz. Şu söylemi hep duymuşuzdur. Ya kar yağsa da şu havanın soğuğu bir kırılsa. Nedendi, sebebi neydi? Çünkü kar nasıl yağardı önce bunu bir düşünelim. Deniz ve göllerdeki sular buharlaştı. Soğuk hava kütleleriyle karşılaştığında ya yağmur olarak ya da kar taneciği olarak yeryüzüne inerdi. Şimdi su buharı katılaşırken ne yapacak? Dışarıya ısı verecek. Bu yüzden kar yağmaya başladığı anlarda bir sıcaklık hissi gelir ve ne olur? Ortamın sıcaklığında, bulunduğumuz bölgenin sıcaklığında bir artış gözlemleriz. Ve burada iki önemli noktamız var. Elektron alma, ünlem, tüm yanma olayları ünlem. Şimdi yanma olaylarıyla ilgili uyarımız neydi? Yanma şu demekti. Bir elementin veya maddenin oksijenle reaksiyona girmesi sırasında değerliğinde meydana gelen artışa yanma. Yani yükseltgenme diyorduk. Ve burada tek bir bütün elementler ve bütün maddeler yanarken, yandığında dışarıya enerji verirken tek bir madde bunu yapamıyordu. Kimdi bu? N2. N2 hariç diyorduk. Neden N2 hariç dedik? Çünkü azotun güçlü üçlü bağları vardı. Biz azotun bu bağlarını kırmak için azota 200 enerji veriyorduk. Azot yandığında dışarıya 50 enerji veriyordu. Şimdi şunu hayal ediyorduk. Bir kağıdı aldık. Ateşte çakmakla tutuşturmaya çalıştık. Kağıdın ucunu tutuşturduktan sonra ne yapıyorduk? Bırakıyorduk, o kendi kendine yanıyordu. Neden? Çünkü kağıdın tutuşması gereken enerji 5'ti atıyorum. Kağıt yandığında dışarıya 25 enerji veriyordu. Bu ne demek? Kağıdın o tutuşturduğun bir noktası 5 enerjiyle tutuşuyor. Tepkimesi gerçekleştikten sonra kendisi gibi tutuşabilecek 5 ayrı noktayı tutuşturabilecek enerjiyi dışarıya salıyordu. Fakat azotta durum ne? Azotun güçlü bağlarını kırmak için 200 enerji veriyoruz. O yandığında bize 50 enerji veriyor. Yani biz bir azotu yaktığımızda o tepkimeden elde ettiğimiz azot bir sonraki azotun yanmasına imkan tanımıyordu. Açığa çıkan enerji bakımından sürekli bir enerji desteği bekliyordu ki havada %80, yaklaşık %80 oranında N2 gazı bulunmasında sebebi buydu. Elektron almaya dair uyarımız neydi? Evet, Sodyum iyonu, artı yüklü iyonu elektron alırsa sodyuma dönüşürken bu nasıl bir olaydı? Egzo bir olaydı. Egzotermik bir olaydı. Fakat sodyum metali elektron alırsa ve eksiye gitmeye çalışırsa bu nasıl bir olaydı? Endotermik bir olaydı. Neden? Çünkü metal eksi değerlik almak istemezdi. Eksi değerlik almak istemezdi. Bu yüzden metali eksi değerliğe taşıyacak her türlü elektron transferine biz endo diyorduk. Onun dışında ne kadar elektron alınan olay varsa tamamı egzo idi. Termodinamiğin birinci yasası artık bizi ilgilendirmeyen bir konumda müfredattan düştü. Ve ne yaptık? Buradan da geçtik. Bir sonraki sayfaya. Güzel. Tepkime entalpilerinin enerjilerinin hesaplanması. Şimdi bakalım. A tepkimesi ile B tepkimesi arasında bir benzerlik var. Ne var? A tepkimesine baktığımızda B'deki hale gelmesi için tepkimeyi ne yapmam lazım? Ters çevirmem, yani eksiyle çarpmam. Aynı zamanda iki katını almam lazım. A tepkimesini B haline getirirken ters çevirip iki katını alacaksam bu eksi 2 ile çarpıyor olduğum anlamına gelirdi. Ve A tepkimesindeki A bölümündeki delta H değerini de eksi 2 ile çarpıp aşağıya artı 400 olarak taşırdım. C'ye geldik. Şimdi A tepkimesiyle C'yi kıyaslayacak olursak ne oldu? Sadece ters çevrilmiş hali, yani eksiyle çarpılmış hali artı 200 oldu tepkime ısım. D'ye gelirsem ne olmuş? İlk tepkimeyi sadece 2'ye bölmüş. Yani 1 bölü 2 ile çarpmış. Bu durumda delta H'ımı yani eksi 200'ü de 1 bölü 2 ile çarparsam eksi 100 olur. Ve E tepkimesine geldiğimde A'dan E'yi kontrol ettiğimde A tepkimesini 2 ile çarparsam E'deki tepkimi elde edebileceğimi görüyorum. Bu durumda delta H değerim de eksi 400 oluyor. Ve geldik bu bölüme. X artı 2'ye 2Z artı T. Ana tepkimemiz A'daki. B'ye bakalım. B dikkat edersek Z'den dikkatimizi çeksin. Z hem yön değiştirmiş hem de 2'ye bölünmüş. Yani eksi 1 bölü 2 ile çarpmışlar. Bu durumda ne olacak? Eksi 150 C tepkimesine geldik. A'dan C'ye giderken ne yapmış? Sadece 2 ile çarpılmış tepkime görüyoruz. X üzerinden de bunu anlayabiliriz. O zaman ne oldu? Artı 600. Ve son Z'ye gelirsek, bakın D'ye gelirsek, Z'yi 1,5 katına çıkarmış ama ters yönde. Yani eksi 3 bölü 2 ile çarpmış. Bu noktada ne olacak? Eksi 450 kilokalori olacak. Ve geldik tepkime sorumuza. Burada şunu ekleyelim. Karbon 12, hidrojen 1, oksijen 16 atom kütleleri. Ve tepkimemizi yazalım. Sadece ilk soruyu örnek olarak çözeceğim. Gerisi ellerinizde not olarak var, oradan takip edebilirsiniz. CO2 artı 2H2O. Isım, tepkime entalpim eksi 120 olarak verilmiş. O zaman eksi olduğunda neydi? Dışarıya fazladan ısı olarak verilmiş. Sağ tarafa 120 kilokalori ısı olarak taşıyabilirim bunu. Ve baktığımda normal koşullarda 44,8 litre CH4 gazı diyor. Gerçek değeri üstte yazıyorum. 1 mol CH4 gazını yaktığımda 120 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa normal koşullarda 44,8 litre kaç mole tekabül eder? 2 mole tekabül eder. 2 mol CH4'ü yaktığımda oran olarak 2 katına çıkıyorsa bu da 2 katına çıkmak zorunda. Yani 240 diyorduk. Burada kritik nokta şuydu. Cevap şıklarda A 240, B eksi 240 olarak verilmişse hangisini işaretliyorduk? Bu noktada soru köküne bakıyorduk. Soru kökü bize ne kadar açığa çıkan ısıyı soruyor. Yani ne kadar ısının açığa çıktığını soruyor. Bu durumda biz A şıkkını işaretliyoruz. Eğer soru bize enerji değişimi nedir diye sorsaydı, o zaman ne yapacaktık? Artılı eksili değişimi göz önünde bulundurup eksi 240 olarak cevaplandıracaktık gençler. Geçelim bir sonraki sayfamıza. Burada da oluşum entalpisinden bahsedeceğiz. Alt tarafa geleceğiz. Oluşum entalpisi neydi? Bir elementin Bir bileşiğin elementlerinden oluşurken aldığı veya verdiği ısı oluşum entalpisiydi. Yani şuna bakıyorduk. N2 bir element mi? Element. H2 bir element mi? Element. Element, element bileşik oluştuğuna göre bu tepkimede açığa çıkacak veya alınacak ısı oluşum entalpisine denktir. Fakat molar neydi molar? Molar bir molünün demekti. Baktığımızda kaç mol NH3 çıkmış? 2 mol. Bu noktada açığa çıkan ısı evet bu tepkimenin oluşum entalpisini verir. Ancak NH3 gazımıza ait, NH3'e ait molar oluşuma eşit değildir. Yani 500 kilokalori ısı açığa çıkmış olsun bu tepkimede. Evet, bu tepkimenin oluşum entalpisi 500'dür. Ama 2 mol NH3 oluştuğu için NH3'e ait molar oluşum entalpi değerim 250 olarak kabul edilir ki bu durumda da eksi çekiyorum molar oluşuma. Alttakine gelelim. Karbon element, oksijen element ve burada önemli olan şu, oda koşullarındaki elementel hallerinde korumaları gerekiyor fiziksel halleriyle birlikte. Element, element ve bileşik oluşmuş. Evet, açığa çıkan ısı oluşum entalpisidir ve aynı zamanda katsayısında gizli bir var. 1 mol karbondioksit oluştuğu için de bu tepkimenin molar enerjisi aynı zamanda molar oluşumu eşittir. Alttakine bakalım. CO bir element mi? Değil. CO element değil. O zaman bu tepkimede açığa çıkacak ısı oluşum entalpisini veremez. Oluşum entalpisini veremiyorsa zaten molar oluşum entalpisine de eşit olma ihtimali yok. Da aşağı geçelim. Element, element, bileşik. Evet, oluşum entalpisini verir. Ancak 2 mol NH3 oluştuğu için molar oluşumuna eşit değildir. Buraya geldik. Element, element, bileşik. Güzel. O zaman bu tepkimede açığa çıkan ısı oluşum entalpisidir. Ve 1 mol C3H8O2 C3H6O2 oluştuğu için aynı zamanda molar oluşumu eşittir. Sonuncusuna geldiğimizde N2O bir bileşik olarak tepkimeye girmiş. Bizim oluşum tepkimelerimizin temeli neydi? Elementlerinden oluşmasıydı bileşiklerin. Bu yüzden bu bir oluşum tepkimesi değildi. Bu yüzden açığa çıkan ısı oluşum entalpisi değildi ve molar oluşuma da eşit olamazdı. Bir örnek eklemiştik derste de. 3C artı 6H artı 2O ok C3 H6O2. Bunu sorgulayalım. Şimdi gençler, burada baktığınızda hidrojen doğada H2, oksijen doğada O2 olarak bulunacağından bu tepkimeye ait entalpi ne oluşum entalpisi olabilir ne de molar oluşum entalpisi olabilir. Bu yüzden Hatalıdır. Yani hidrojeni siz H2, oksijeni de O2 olarak görürseniz ve oda koşullarındaki fiziksel halleriyle görürseniz oluşum entalpisi diyorsunuz. Geçelim son bölüme. Burada da ilk örneği yapacağım. Zaten derslerde diğer çözümlemeleri yapmıştık. Bakalım. Tamam, elementlerin oda koşullarındaki fiziksel halleri için oluşum entalpi değerleri sıfıra eşittir diyor. Güzel. Şimdi elementlerin oda koşullarındaki fiziksel halleri için. Oksijen oda koşullarında hangi fiziksel halde? Gaz. Oksijen gazlığını koruduğu sürece hangi sıcaklık değerinde olursa olsun oluşum entalpi değerini sıfır kabul ediyorum. Peki hidrojen gazının 200 derecedeki oluşum entalpi değeri nedir? Sıfır. Hidrojen oda koşullarında gazdır. Gazlığını koruduğu sürece sıfırdır. Eksi 250 derecedeki hidrojen sıvısının nedir? Hidrojen oda koşullarında gazdı. Sıvı hale geldiyse oluşum entalpi değeri sıfıra eşit değildir ki kuvvetle muhtemelde negatiftir çünkü gazdan sıvıya bir enerji kaybı olmuş deyip onun değerini gözlemliyorduk. Yani elementler için, sadece elementler için oda koşullarındaki fiziksel hallerini korudukları sürece oluşum entalpi değerlerini sıfır kabul ediyoruz. Ve A. Oluşum entalpilerinden tepkime entalpisi hesaplama. Delta H'ı bulurken şu sigma toplamı ifade ediyor. Toplam H ürünler, yani tepkime okunun sağındakilerin toplam entalpileri eksi toplam H girenler diyorduk. Aşağıda tepkimemizde verdiğimiz, uydurduğumuz sayı değerleriyle bakalım, inceleyelim. Şimdi bakın delta H'ı yazdık. Toplam H ürünler eksi toplam H girenler şeklinde. Ve bu noktada baktığımızda delta H eşittir. Ürünleri inceleyelim. CO2 var. Kaç tane? Bir tane. CO2'nin entalpisi artı. 2 tane su var. 2 tane H, H2O. Bakın burada yazdığım büyük H'lar, büyük H'lar entalpiyi niteliyor gençler. Hidrojene ait bir gösterim değil o. Eksi H, CH4 girenlere geldim. Ama oksijeni göremiyorum burada. Neden göremiyorum oksijene ait bir entalpi değeri? Çünkü oksijen gördüğümüz üzere gaz olarak verilmiş ve oksijen elementtir. Oda koşullarında da gaz halde bulunduğu için zaten oksijenin oluşum entalpi değeri sıfıra eşittir. Burada baktığımızda da delta H değerimiz ne çıkacak? Eksi 40 artı 2 çarpı eksi 20 eksi eksi 25'ten Ne oldu? Eksi 40, eksi 80, eksi 80, artı 25, artı 25 eşittir eksi 55 çıkıyor delta H değeri. Ve bunun hemen hızlıca bir grafiğini çizelim. Şurada gösterelim. Şimdi girenlerin enerjisi kaçtı arkadaşlar? Hatta şurayı mümkünse silelim. Daha böyle içeride gösterelim. Güzel. Bakalım. Girenlerin toplam enerjisi eksi 25. Ürünlerinki eksi 80'di. Şurası CH4 artı CH4 artı 2O2'ye ait. Burası da CO2 artı karbondioksit artı 2 mol suya ait. Ve grafiğimiz nasıl grafik? Egzotermik. Yani dışarıya ısı açığa çıkmış. Evet, değerimize baktığımızda da onu görüyoruz. Şu değer eksi 80, bu değer eksi 25, eksi 80 eksi eksi 25'ten eksi 55'i buluyoruz. Bağ enerjisinden entalpi hesaplama, kalorimetre soruları ve Hess yasasını soru çözüm bölümünde soru üzerinde göstereceğiz gençler. Şimdilik kolay gelsin size, iyi çalışmalar.